Herkese merhabalar arkadaşlar. Herşey Yerli Yerinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan dört yıllarına ait beş bin madeni Türk lirasını göstereceğim. bin dokuz yüz doksan iki yılına ait bir tane var elimde koleksiyonumda. bin dokuz yüz doksan dört yılına ait iki tane var koleksiyonumda arkadaşlar. Sizlere, e, güzelce göstermek istedim. Paranın ön yüzünde yine, e, ay yıldızlı bayrağımızın, e, simgeleri mevcut arkadaşlar. E, sol tarafında lale figürleri mevcut. Bin, beş bin lira, e, yazıyor arkadaşlar. Bu paramız nikel, e, e, bakır ve nikel madenlerinden üretilmiştir arkadaşlar. Düz ve, e, ters kenar tipine sahiptir. Ortalama on, e, on buçuk gram ağırlığındadır arkadaşlar. yirmi sekiz virgül yetmiş beş milimetre, e, genişliğindedir. Toplamda yirmi üç milyon beş yüz altmış bin adet, e, üretilmiştir paramız arkadaşlar. Şöyle arka yüzünü çevirelim bir de. Arka yüzünde de, e, Türkiye Cumhuriyeti yazıyor yine. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, e, portresi mevcut. Sol tarafa bakan. Yine tırtıklı bu paramızda. Şu yan tarafını çevirdiğim zaman Türkiye Cumhuriyeti, e, karşı tarafa bakıyor. Evet. Türkiye, e, Cumhuriyeti karşı tarafa bakıyor. Diğer paralarda, e, direkt bize bakıyordu yönü. Bunda karşı tarafa bakıyor. Bir de şuna bakalım. He, burada bir ayrıntı var. Türkiye Cumhuriyeti bu, burada bize bakıyor. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan iki yılında ait, e, Türkiye Cumhuriyeti direkt bize bakıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılına ait, e, Türkiye Cumhuriyeti karşı tarafa bakıyor arkadaşlar. Şöyle.
Şu bin dokuz yüz doksan dörde de bakalım. Ee, burada bir hata var. Bunu herhalde yanlış bastılar arkadaşlar. Bak bu da e, bin dokuz yüz doksan dört yılına ait. Bu da bin dokuz yüz doksan dört yılına ait. Şu ortadaki paramız hatalı basım olmuş. Türkiye Cumhuriyeti karşı tarafa bakıyor. Evet, direkt böyle baktığımız zaman okunmuyor. Karşı tarafa bakıyor. Bak Türkiye direkt bize bakıyor arkadaşlar. Cumhuriyeti de bize bakıyor. Şu e, bu da karşıya bakıyor. Türkiye hatalı basıp para olmuş doksan dört yılı. Evet. Diğerlerinde Türkiye Cumhuriyeti bize bakıyor. Bunun hatalı basım olmuş arkadaşlar. Gözden kaçmış herhalde. Şuradan yüzünü bir daha çevireyim. Değerli arkadaşlar, e, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kullanan arkadaşlarımız yorumlarını yapabilirler. Yorumlarınız her zaman benim için kıymetlidir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.